Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salati ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in, amma ba'd. Estağfirullah. Kıymetli kardeşlerim, Kırık Manalı İzhar derslerimizden okumaya devam ediyoruz. Tabi nereye geldik şimdi? Elif nun maddesine geldik. Yani e, innemi, ennemi, enmi, inmi okuyacağız. Nerede, nasıl okuyacağız? Onlardan bahsedeceğiz. Bugün tabi okuyacağımız ilk konumuz nedir? Yani bugün işleyeceğimiz mesele Elif nun maddesinin vacibi olarak kesralandığı yerler var. Ee, burada İmam Birgivi rahmetullahi aleyh on tane yer vardır ki ondan sonra Elif nun maddesi kesralı okunur. Yani inne olaraktan okunur. Ee, söyleyecek efendim. Şimdi e, notlarımız üzerinden bunu bir özetleyelim. Sonra ibaremizi okuruz inşallah. Evet. Maddetul elifi ve nuni. Elif nun maddesi. İnne kelimesi cümleyi değiştirmediğinden, enne ise cümleyi masdara tevil ettiğinden hemze cümle yerinde kesra, yani inne olaraktan, cümle olmayan müfret yerinde ise fetha vacip oldu. Yani enne olarak okumak. Peki elif nun maddesinin kesralandığı yerler şunlardır. Şimdi hepsini tek tek inceleyelim. Şimdi ilki nedir? Kelam başlarında inne olaraktan okunur. Mesela diyelim ki inne zeyden kaimun. İnne zeyden kaimun. Bu normalde inne dahil olmadan önce cümlemiz nasıldı? Zeydun kaimundu. Zeydun mübteda, kaimun da onun haberiydi. Dolayısıyla inne geldi. E, Zeyden'i nasbetti ismi olarak, kaimunu ise haberi olarak ref etmiştir diyoruz. Onun için Zeyden kaimun ifadesinin de bir cümledir. Onun için onun başında elif nun maddesi kesralı okunmak vaciptir. Yani inne olarak. Peki sonra geldik ikincisine. O da nedir? Kasemin cevabında da inne okunur. Mesela diyelim ki vallahi inne zeyden laqaimun diyorsunuz. Ee, işte bu inne zeyden laqaimun kasemin cevabı olarak e, cevabı yani cümle olarak geldiğinden dolayı kesra ile okuyoruz. İşte oradaki vav nedir? Vav-i Kasemdir diyoruz. Vallahi inne zeyden lakaimun. Evet. Üçüncüsü ise nedir? O da sıla cümlesinin başında, yani ismi mevsulden sonra gelen sıla cümlesinin başında da elif nun maddesi meksur okunur. Bakalım mesela diyelim ki bir örnek üzerinde. Ve ateynahu minel kunuzi ma inne mefatihahu letenu'u bil usbeh. İşte burada ma gelmiş. Oradaki ma nedir? İsmi mevsuldur. Ondan sonra gelen işte bu inne mefatihahu cümlesi komple nedir? Cümledir. E, sıla cümlesidir. Onun için burada inne ifadesi ne olmuş? E, meksur olmuştur. Yani sılanın cümlesi olaraktan cümle konumunda geldiğinde kesra ile okunmuştur diyoruz. Evet. Peki dört, bir de ismi aynın haberinde e, kesralı okunur söylüyoruz. Şimdi bu ismi aynı biraz inceleyelim. Şöyle burada notumuz var. E, aynı ismi insan, at ve ağaç gibi bağımsız varlığı bulunan ve algılanan şeylere delalet eder. Mana isim, mana ismi ise ilim, cehalet ve cesaret gibi bağımsız bir varlığa e, sahip bulunmayan ve algılanmayan kavramları gösterir söylüyoruz. Demek ki aynı isim buymuş. İnsan, at ve ağaç gibi bağımsız varlığı bulunan ve algılanan şeylere delalet eder söylüyoruz. Evet. Peki bakalım. E, Zeydun innehu kaymun diyoruz. Zeydun ifadesi nedir? Müptedadır. Niye? Çünkü ismi aynıdır. Bir insandır. İnsan ismidir. İnnehu kaymun cümlesi komple mahallen merfu nedir? Zeydun'un haberidir diyoruz. Tabi kendi içinde inne harfun min hurufil müşemme bil fi'li hu ismi kaymun haberidir malumunuz. İnnehu kaymun ifadesi ise komple mahallen merfu Zeyd'in haberi oluyor. Evet. Zira fethalı okunacak olsa enne cümlesiyle beraber mastar tevilinde olup Zeyd'un haber yapılacaktı ki bu uygun olmaz. Yani zira hades mastar ismi aynılara e, haber yapılamaz. Örnek verelim. Mesela ki Zeyd ayakta olmaktır. Zeyd uyumaktır. Bu tip ifade denmez diyoruz. Onun için fethalı okumadık, kesralı okuduk. Beş, haberine iptida lamı, yani tekit ifade eden olan gelen cümlenin başında da ne olur? Ee, efendim e, elif nun maddesi kesralı okunur. Mesela diyelim ki alimtu inne zeyden laqaimun diyoruz. Laqaimun. Ee, dolayısıyla burada laqaimun oradaki lam nedir? Lamun iptidadır. Veya öbür ismiyle lamu muzahlaka diyoruz ona.
haberine iptida lamı bitişmiş. Tabi iptida lamı cümleyi tekit için gelir ki aslında bulunduğu yer Zeyden kaimun ifadesinin başında olmaktı. Yani buradaki lam o Zeyden'in başında olması lazımdı. Ancak inne de tekit bildirmekle beraber amilde olunca iptida lamı innenin haberine kaydırılmıştır ki bu sebeple bu lama lamı muzahlaka yani kaydırılmış lam da denilmektedir. Bu e, ifade çok faydalı bir bilgidir. Bunun kesinlikle not almamız lazımdır. Öbür ismi lamı e, muzahlaka diyoruz. Evet. Peki beş. Ondan sonra efendim nereye geldik şimdi? altıya geldik. Altıncısı ise nedir? Zan manasına ihtimali olmayan kavil maddesinden sonra yani kale e, maddesinden sonra efendim ne oluyor? E, meksur okunuyor. İşte mesela diyelim ki kul, şu anda mesela ne gelmiş? Kavil maddesi emir fiili olarak da gelmiş. Kul de ki innallaha vahidun. Kuşkusuz ki Allah azze ve celle birdir, tektir. İşte burada innallaha vahidun. Orası nedir? Cümle konumunda olduğu için ve oradaki kavul manası da zan manası olmadığı için niye? Çünkü bu kavul maddesi bazen zan manası da oluyor. Ondan dolayı öyle söyledik. E işte mesela diyelim ki ayetten de Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ifadesi vardır mesela malumunuz. Kale inni Abdullah. Mesela Hazreti İsa Aleyhisselam öyle demiş. Kale inni. Bakın e, orada inne olaraktan okudu gibi. Başka? Bir de cümle başında gelen hatta'dan sonra da meksur okunur. Ee, örneğimize bakalım. Etekulu zâlike hatta inne zeyden yakulu. İşte bu hatta sonrası cümle mevzisinde zira cümleye dahil olurlar. Ondan dolayı işte burayı inne okuduk. Evet. Tabi ancak e, atıf harfi olan hatta, onu malumuz okumuştuk. Hatta bazen de atıf harfi olabilir. E, atıf harfi olan e, hatta ile harfi cer olan hatta okumuştuk mesela bunu. E, hatta'dan sonra elif nun maddesi kesralı okunur. Zira atıf harfi olan hatta müfredi müfredi atfederken yani cümleyi değil harfi cer olan hatta de nedir? İsme dahil olur söylüyoruz. Evet. Ondan dolayı burada hatta'dan sonra e, cümle başında olduğu için ne ettik? Orayı meksur okuduk. Evet. Başka? Bir de tasdik harflerinden sonra da Efendim ee, ne okunur? Elif nun maddesi kesralı okunur. Mesela ki naam inne zeyden kaimun. Naam, evet. Tasdik ifade eden bir harftir. Ondan sonra inne zeyden kaimun. İşte burası nedir? Cümle mevzusunda olduğu için orayı meksur okuduk. Bir de ne var? E, dokuzuncusu iftitah harflerinden sonra da e, meksur okunur. Mesela ki ela, yani dikkat edin. İnne zeyden kaimun. Elbette Zeyd kaimdir. İşte burada ela nedir? İftitah harflerindendir. Başlangıç ifade eden, dikkat çeken harflerdendir. İşte ondan sonra inne okunur. Niye? Çünkü orası da cümle mevzisindedir diyoruz. Son olarak vav'ı haliyeden sonra. Malumunuz vav'ın birçok manası var. İşte burada vav'ı haliyeden sonra inne cümle olduğundan dolayı orayı da ne etmemiz lazım? E, meksur okumak lazım. Mesela diyelim ki ve inne feriqan minel mu'minine lekârihun. İşte burada inneden itibaren komple orası nedir? Cümle mevzusundadır. Niye? Çünkü oradaki vav nedir? Vav'ı haliyedir söylüyoruz. Evet. İnşallah anlaşılmıştır diye ümit ediyorum. Evet. Peki şimdi ibaremizi okuyabiliriz inşallah. Fekusiret. Orada kaldık şimdi. Ee, Elif nun maddesinin meksur okunduğu yerler. Evet. Fekusirat e, elif nun maddesi kesralandığı, yani kesralanır. E, ne olduğu halde? Fil iptidai, yani nerede olduğu halde? Fil iptidai, iptidada, yani fibtidail kelami demektir bu. Ha. Yani konuşmanın baş tarafında. O zaman ne olur? E, meksur okunur. Yani elif nun maddesinin kelamın baş tarafında olması e, nedir? Olduğu zaman o zaman vaciptir ki senin orada elif nunu meksur okuman lazımdır. Evet. Peki bakalım. Nahu örneğin ne gibi? İnne zeyden kaimun. Elbette Zeyd ayaktadır. İşte bu inne zeyden kaimun nedir? Ee, bir cümledir diyoruz. Onun için bu zeyden kaimun ifadesi asıl itibariyle cümle olduğu için onun başına dair olduğu için ve cümle başında, kelam başında olduğu için o zaman orayı inne olaraktan okuyacağız. Evet. Bu bir. İkincisi daha nerede mevcut olduğu halde meksur okunur? Ve fi cevabil kasemi. Bir de kasemin cevabında. Yani kasemin cevabının baş tarafında da ne olur? Elif nun maddesi meksur okunur. Nahu vallahi inne zeyden kaimun. Allah'a kasem ederim ki muhakkak Zeyd ayaktadır. İşte burada mesela bu terkibimizde olan vav nedir? Kasem harfidir diyoruz.
Lafzatullah ise e, kasem vavının cer ettiği sarih açık bir isimdir. E, efendim söylüyoruz. Ondan sonra gelen e, cümledir malumunuz. İnne zeyden kaim. İşte orada nasıl okuduk? İnne olarak okuduk. Tabi buradaki car ve mecrur vacibi olarak hasfedilen okusimu fiiline nedir? Müteallıktır söylüyoruz. Ve bu inne zeyden kaimun cümlesi kasemin cevabıdır. Ondan dolayı i'rabtan mahalli yoktur diyoruz. Evet. Peki o gitti. Sonra üç ve fi sılati, daha nerede olduğu halde e, sılada, yani sılanın baş tarafında olduğu halde de meksur okunur. Ne gibi? Nahvu e, efendim kavli Teala, Allah Azze ve Celle'nin şu kavli şerifinde olduğu gibi estaizu billah ve ateynahu minel kunuzi ma inne mefatihahu letenu'u bil usbeh. Evet. Biz ona öyle hazineler verdik ki, değil mi? Ve ateynahu, biz ona verdik minel kunuzi, hazinelerden ma öyle bir şey ki, işte oradaki ma nedir? İsmi mevsul. Ondan sonra olan cümle efendim komple nedir? Onun sılasıdır. İnne mefatihahu, elbette anahtarları, e, yani o anahtarlarını taşımak bile e, güçlü, kuvvetli, büyük bir cemaate ağır geliyordu. İnne mefatihahu, onun anahtarları letenu'u, çok ağır geliyordu. Bil usbeti, yani bil cemaati demektir. O cemaate çok neydi? Ağır geliyordu. Bu da e, efendim sıla cümlesi olaraktan vaki olduğunu örneğidir. Dört. Ve fil haberi, e, efendim haberde de öyle, yani nereden olan haberde an an ismi aynin, yani ha yani ismi aynden, yani yani kendisiyle kaim olan bir zat üzerine delalet eden isimden haber yapılan bir lafzın baş tarafında da ne olur? E, meksur okunur. Nahvu Zeydun innehu kaimun. Zeydun orada nedir? Mübteda, innehu kaimun cümlesinde komple haberdir. Orası cümle olarak da vaki olduğundan dolayı e, ne olmuştu kardeşim? Orası meksur okumak vacip olmuştu. Evet. Beş. Ve fi cümlet, ve cümlede öyle cümle ki dehalet dahil ol, olmuş. E, efendim E, ale haberiha, o o elif nun maddesinin haberi üzerine dahil olmuş. Ne dahil olmuş? Lamul ibtida. İptida lamı dahil olmuş. O zamanda da ne olur? Meksur okunur. Bakalım nahvu efendim alimtu inne zeyden lekaimun. Elbette Zeyd'in ayakta olduğunu bildim. Mesela ki bazıları şöyle mana veriyorlar. Alimtu bildim inne zeyden lekaimun. Elbette Zeyd kaimdir. Öyle değil. Elbette Zeyd'in ayakta olduğunu e, ne ettik? E, bildim söylüyoruz. Evet. Ondan dolayı orayı inne olaraktan e, okuduk. Niye? Çünkü haberine ne gelmiş? Lamul ibtida gelmiş. Evet. Peki, peki. Bu tabi e, belki burayı anlatmadık. Haber üzerine lamul ibtida dahil olmamış olsaydı o zaman e, nasıl okuyacaktık? O zaman fethalı okuyacaktık. Alimtu enne zeyden kaimun olaraktan e, okuyacaktık. Ondan dolayı burada e, efendim inne okuduk. Niye? Çünkü haberine lamul ibtida dahil olduğu için. Evet. Altın ve ba'del kavli ve kavl lafzından sonra öyle kavl lafzı ki el-ariyyi efendim e, soyulmuş olan neyden? Ani zanni. Zan manasından, yani zannetmek manasını ifade etmeyen kavl maddesinden sonra da elif nun maddesi meksur okunur. Bakalım nahvu ne gibi? Kul de ki efendim inna Allah Teala vahidun. Kesinlikle elbette Allah Teala birdir. Evet. İşte mesela burada kul ifadesi gelmiş. Kavl maddesinden sonra ne ettik? Orayı e, meksur olarak okuduk. Daha ve ba'de hatte. Bir de hatte kelimesinden sonra. Öyle hatte ki el ibtidaiye tabi. İptidaya mensup olan, yani yani konuşmanın başlangıcında vaki olup kendisinden sonra kelam zikredilen hatteden sonra da meksur okunur. Nahvu efendim e, ne gibi bakalım. Etekulu zâlike hatta inne zeyden yekuluhu. Sen bunu söylüyor musun? Hatta Zeyd bile onu söylüyor. İşte burada mesela hatta'dan sonra e, efendim e, ne olmuş? İnne olaraktan orayı biz ne ettik? E, okuduk. Evet.
Evet, evet, evet. Onun için bu önümüzdeki hatte kelimesi hatte-i atıfe veya hatte-i carre değildir. Malumunuz. Hatte-i iptidaiyedir buradaki hatte. Neymiş? Hatte-i iptidaiye. İşte ondan dolayı kendisini takip eden e, efendim elif nun maddesi ne olmuş? Vacibi olaraktan meksur okunmuş. Evet. Daha sekiz bir de ve ba'de hurufu tasdik. Bir de tasdik harflerinden sonra e, efendim tabi tasdik harfi derken yani muhatabın efendim haberinde tasdik edildiğini, doğrulandığını ifade eden harflerden sonra. Ki mesela e, onlar da nedir? E, işte mesela diyelim ki naam, ecel, i, sonra ceyr ve bela gibi ifadelerdir. Mesela ki burada da onu alıyoruz. Bakın. Ve huve naam ve bela ve i ve ecel ve ceyr gibi ifadelere ne diyoruz? Tasdik harfleri söylüyoruz. Evet. Bakalım nahvu naam inne zeyden kaimun. Evet. Evet. Zeyd elbette ayaktadır. İşte burada tasdik harflerinden ne gelmiş? Naam ifadesi gelmiş. Ondan sonra meksur okuduk. dokuz. Ve ba'de hurufil iftitah. Bir de iftitah harflerinden sonra da yani kelamı açış harflerinden sonra muhatapların efendim dikkatini çekmek için konuşmanın başında zikredilen, işte mesela ki onlar da üç taneydi Allah-u Alem. Ema, ela ve he gibi harflerden sonra elif nun maddesini meksur okumak vaciptir. İşte mesela ela inne zeyden kaimun. Dikkat, agah olun, uyanık olun ki kesinlikle Zeyd ayaktadır. İşte orada mesela ne gelmiş? Ela ifadesi gelmiş. Niye? Çünkü bu iftitah harflerinden olduğu için. Son olarak on ve ba'de vavil hali. Bir de hal vavının yani vavı haliyeden sonra ne olur? E, meksur okunur diyoruz. Nahvu efendim ne gibidir? Kavli Teala Allah Azze ve Celle'nin şu kavli şerifinde olduğu gibi estaizu ve inne feriqan e, minel mu'minine lekârihun. Evet.
Müminlerden bir kısmı ise şüphe yok ki bunu hoş görmüyorlardı. İşte burada mesela diyelim e, ne olmuş? Oradaki vav neydi? Vav'ı haliyet. Ondan sonra nasıl okuduk? E, Elif nun maddesini inne olaraktan okuduk. Evet. İnne ferikan elbette bir grup minel mu'minine müminlerden lekârihun. Bunu hoş görmüyorlardı. Evet. Böylece elif nun maddesinin kesralandığı on yeri görmüş olduk. Tabi burada ek olarak da biz de şunları söyleyelim. Aşağıda mesela bu baskımızda güzel bir faydalı bilgi veriyor. Orayı da okuyalım istiyorsanız. Dördüncü dipnot. Ve kusirat eydan ba'de harfi rad'. Bir de rad' harfinden sonra da meksur okunur ki ve huve kella. O da nedir? Kelladır diyoruz. Ben bakalım nahu kella innehu. İşte kella hayır e, gibi mana veririz. Ondan sonra da inne okunur. Başka ve ba'de thumme. Thumme ifadesinden sonra da meksur okunur. Nahu thumme innehum lemahcubun. Daha ve ba'de duai. Dua ifadesinden sonra da meksur okunur. Bakın nahu Allahümme inneke gafurun faghfir. Bakın Allahümme ey Allah'ım inneke. İşte orada mesela inne okuduk. Niye? Çünkü dua ifadesinden sonra olduğu için. Başka ve ba'del emri, emir ifadesinden sonra da öyledir. Nahu zuqu inneke ila ahirihi. İşte mesela burada zuq ifadesi nedir? Emirdir. Ondan sonra mesela elif nunu nasıl okuduk? E, meksur okuduk. Ve ba'de nidai, nida harfinden sonra da meksur okunur. Mesela nahu ya lutu inne. Bakın inne arsalne. Evet. Başka ve ba'de nehi. Bir de nehi harfinden sonra da e, meksur okunur. Nahu la tahzen, üzülme, innallaha ma'ana. Elbette Allah Azze ve Celle bizimle beraber. İşte la tahzen ifadesi nedir? Nehidir. Ondan sonra e, nasıl okuduk orayı? Meksur okuduk. İnnallâhe. Evet. Başka ve ba'de teşbihi ve haythu. Bir de teşbih ve haysu ifadesinden sonra da esasen inne okunur. Mesela bir sonraki dersimizde okuyacağız. İmam Birgivi burada haysu'dan sonra e, enne olarak okuyor. Ama cumhura göre enneden sonra inne okumak daha uygundur. Onu inşallah bir sonraki dersimizde işleyeceğiz. Evet. İşte bunların toplamı kaç oldu? on sekiz tane oldu söylüyoruz. İşte bu da Kasapzade isimli şerhte mevcuttur. Demek ki on tanesi İmam Birgivi rahmetullahi aleyh söyledi. Biz de sekiz tane ekledik. Toplam on sekiz tane olduğunu söyledik. Evet. Peki.
Nereye geldik şimdi? Fethu hemzeti enne. Elif nun maddesindeki hemzenin fethalandığı yerler. Orada kalsın inşallah. Bir sonraki dersimizde buradan itibaren okuruz. Allah Azze ve Celle cümlemize bu okuduklarımızla amel etmeyi nasip eylesin. Bu anlattıklarımızı iyicene not olarak alırsınız. İnşallah bunların P D F'lerini e, paylaşmaya gayret edeceğim. Paylaşabiliriz. Paylaşacağız inşallah. Oradan da isteyen kardeşlerimiz çıktı olaraktan da alabilirsiniz. Peki. Estağfirullah ve etubu ileyh. Velhamdülillahi Rabbil alemin.